Sağ olun. Devam ediyoruz şimdi. 11 ili etkileyen deprem sonrası bölgenin yeniden inşası için yapılan konut ihalelerini yine AKP'ye yakın isimler almaya devam ediyor. Çok şaşırtıcı bir durum değil tabii ki bu. Hatay'da yapılacak deprem konutları için çıkılan ihale AKP'li Hayati Yazıcı'nın dünürüne verildi. İhalenin toplam bedeli 2 milyar 929 milyon lira.
Sadece kendi etrafını koruyan, sadece partilerine kamu kaynaklarını aktaran anlayışın hala sürüyor olmasını görmek gerçekten kabul edilebilir bir durum değildir.
6 Şubat depreminin üzerinden yaklaşık 4,5 ay geçti. 50 bini aşkın insan depremde can verdi. Yıkılan binlerce bina sonrası deprem konutları için ihale süreci başlamıştı. Hatay'da yapılacak deprem konutları için düzenlenen ihaleyi yine AKP'ye yakın bir şirket aldı. İhale AKP Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı'nın dünürüne verildi.
Bir kez daha ortaya çıkmıştır ki kamu ihale kanununun gerçekten kökten değişmesi gerektiği bir kez daha ortaya çıktı. Dolayısıyla en kısa sürede kamu ihale kurumunun değişmesi ve gerçekten rekabetçi ve en az kaynakla, en az maliyetle ihalelerin yapılmasını arzuluyoruz.
Hatay'daki deprem konutları ihalesinin toplam bedeli 2 milyar 929 milyon lira. TOKİ 12 Mayıs'ta Antakya'daki 6. Bölge 1. Etap 1488 adet konut inşaatıyla altyapı ve çevre düzenlemesi işi için ihale düzenledi. AKP tarafından adrese teslim ihaleler için kullanılması nedeniyle eleştirilere neden olan 21B pazarlık usulü söz konusu ihalede de kullanıldı.
Bütün ülke kaynaklarının çok dikkatli kullanılması gerekiyor. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Bari bu zor dönemde bunun yapılmamış olmasını arzulardık.
İnsanlarımızı güvenli ve huzurlu konutlara kavuşturmanın peşindeyiz.
4 farklı şirketin katıldığı ihale 2 milyar 929 milyon liraya AKP'li Hayati Yazıcı'nın dünürüne verildi. AKP'li Yazıcı'nın kızı ve şirketin sahibinin oğlunun nikah şahitliğini de o dönem başbakan olan Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmıştı.